Merhaba, ben Mirhat Burak Yıldırım. Biz Diyarbakır Kayapınar Şehit Polis Mehmet ERÇİN Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyiz. Bu sene Teknofest yarışmalarına Tekno Tayfa takımı olarak katılıyoruz. Aslında takımımız 3 kişiden oluşuyor ama takım arkadaşlarım karantinada oldukları için videoyu tek başıma çekmek zorunda kaldım. Bu projemizin adı İşitme Engelli Siri. İşitme engelli bireyler günlük yaşamlarında iletişim problemleri yaşıyorlar ve sesli komutlarla çalışan teknolojik araçları kullanamamaktadırlar. Biz de bu probleme yönelik bir proje geliştirmeyi düşündük. İlk olarak bildiğimiz Siri'yi düşünelim. Biz ona sesli bir soru sorduğumuzda bize gerçek bir insan gibi cevap veriyor. Ancak sadece sesli olduğu için işitme engelli vatandaşlarımız bundan yararlanamıyor. Biz de bu sorunu gidermek için İşitme Engelli Siri projesini düşündük. Projemiz normal Siri'nin aksine işaret diliyle çalışacak. Örneğin ona işaret diliyle merhaba dediğinizde o size cevap verecek. Bu projenin prototipini yapmak için mBlock uygulamasıyla işaret dilinde yer alan temel bazı konuşma hareketlerini algılayan bir yazılım yaparak nasıl çalıştığını deneyeceğiz. Daha sonra uygulamayı geliştirmek için Python programı ile çalışmalar yaparak geliştirmeyi planlıyoruz. Tüm yarışmacılara başarılar dilerim. Teknofest'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.